Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bugün Hatay'da altı akşam altı veya beş saatlerinde altı nokta dört şiddetinde deprem e, gerçekleşmiş gençler. Ya ülkece zor günler atlatmaya çalışıyoruz. Zor süreçler geçiriyoruz gençler. Önümüzdeki bir yıl boyunca bu artçı depremlerin olacağı söyleniyor. Ya gerçekten çok zor durum yani. Allah yardımcımız olsun. Bir içeri çık, bir, içeri, bir dışarı çık, bir içeri gir, bir dışarı çık, bir içeri gir. Hasta olduk artık abi. Çok zor durumlardan geçiyoruz. Ben Kayseri'deyim de Kayseri'de hissettik yani. Bayağı bir salladı. Artık bir yıl boyunca e, bu depremle yaşayacağız yani. Her an olabilir. Bir de İstanbul depremi gelecek ki Allah göstermesin. Ona da çok büyük olacağı söyleniyor. Allah yardımcın olsun. Ee, geçmiş olsun Türkiye tekrardan. Allah yardımcınız olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.